Teokrasi ise dinin devlete hakim olması değil. Dinsiz devlet olmaz. Dinsiz bir devleti Müslüman bir millete kabul ettirmeleri mümkün değildir. 60 milyon can verir, dininden vazgeçmez. Boşuna uğraşmasın Genelkurmay Başkanı. Açıkça söylüyorum. Dinsiz bir devleti Müslüman bir millet kabul etmez. Avrupa'da dinsizlik yok. Dini reddetmek yok. Hristiyanlıkta kilise var, papaz var. Papaz diyor ki bir dönem, devleti ve milleti idare etme yetkisi benimdir diyor papaz. Nereden aldın bu yetkiyi diyorlar. Ben diyor papazım da onun için. Kilise mensubuyum da onun için diyor. Olmaz diyorlar, buna karşı çıkıyorlar. Kilise bunu kulakları çınlasın. Sayın Bülent Ecevit'e 10-15 dakika anlattım mecliste. Aynen şunu söyledi. O zaman dedi laiklik yanlış seçilmiş bir kelime dedi. Ya Bülent Bey insaflı bir insandır yani, onu söyleyeyim. Bu Kemalizm'den dayak yemiş solcular var ya, aslında bunlarla aramız çok iyi bugünlerde. Mehmet Altanlar, Hikmet Özdemirler, şu ikinci Cumhuriyet, Osmanlı filan diyenler, tabi İslam demeleri zor. Biz onlara fırsat tanıyacağız, zaman vereceğiz, imkan vereceğiz. Çünkü 70 seneden beri söylediklerinin aksini söylemeleri çok zordur. Olsun yani onlar Osmanlı filan diyor, ikinci Cumhuriyet diyor, ben anlıyorum. İyi gidiyor. Ve iyi gidecek inşallah. İleride kavga edemeyiz, barışacağız inşallah. Millet olarak barışacağız. O bakımdan değerli arkadaşlarım, değerli kardeşlerim, laiklik budur. Ve Türkiye gibi teokrasinin olmadığı, kilisenin olmadığı, papazın olmadığı bir yerde böyle bir şeye gerek yoktur. Ancak din işleriyle devlet işleri ayrı olsun demek, din yani Allah millete karışmasın demektir. Bu şirktir ve küfürdür. Bunu televizyonda da söyledim. Bu şirktir. Yani Allah orada otursun, buraya karışmasın. Allah'ın neye karışacağına, neye karışmayacağına Kemalistler mi karar verecek? Allah'ın neye karışacağına, neye karışmayacağına Halk Partililer mi karar verecek? Ne güzel gökleri yaratmış, yeri yaratmış, içindekileri yaratmış, karışmasın. E sen yarat o zaman, sen karış.
Onun için böyle şey olmaz. Böyle saçmalık olmaz. Hristiyanlıkta teslis vardır. Bizde tevhid vardır. Akide, amel, aksiyon, eylem, siyasi bakımdan birlik vardır. Ve onun için diyorum ki İslam akidesine göre La ilahe illallah demek la komünizm illallah demektir. La ilahe illallah demek la kapitalizm illallah demektir. La liberalizm illallah demektir. La laiklik illallah demektir. La kemalizm illallah demektir diyorum. Onun için siyasi anlamda bunu özellikle vurguluyorum. Ve bu vesileyle hepimizi tevhid ilkesiyle devlet birbirine bağlasın. Hepimizi, ülke insanını, bölge insanını, Türk'ünü, Kürd'ünü, Boşnağını, Arnavut'unu hepimizi tevhid ilkesini esas kabul etsin. Biz sadece bu kelimede birleşebiliriz. Yani la ilahe illallah, ben Müslümanım bu kelimede. Bu milletin asgari müştereği budur. Partileri farklı, görüşleri farklı, ırkları farklı, mezhepleri farklı, müşterekleri İslam milleti olmalarıdır. Elin gavuru da Vatikan'la, Patrikhane'yle bağlıyor onun için. Hilafet kurumuyla bu birlikteliği organize etsin. Üstüne de eyalet sistemini koysun. O zaman bölmez. Çünkü gönüllü olarak milleti birbirine bağladı mı ilkeyle ve kurumla, tevhid ve hilafetle, eyalet sistemi o zaman bölmez, parçalamaz, bir vücudun organları haline getirir. Osmanlı'nın çekirdeği atılmış olur ve Allah'ın izniyle bu doğru model Suriye'de, Suud'daki düzenlerin de sonunu getirir. Bizim vatandaşlarımızın kan ve din kardeşleri olan Kürtler, Araplar, Boşnaklar, Arnavutlar, Gürcüler, biz de bu doğru modele alalım der, ona yönelirler. Bu bizim gücümüze güç katar, siyasi istikrar sağlanır, iktisadi büyüme olur. İnşallah İstanbul yeniden İslam dünyasının siyasi kıblesi olur. İtikadi kıblesi Mekke'dir. İlk defa İstanbul'un fethiyle birlikte bu iş olmuş. Efendim diyorlar ki başkent İstanbul olsun deyince ben, efendim niye olsun diyorlar. Konya olsa olmaz mı diyorlar. Veya Diyarbakır olsa olmaz mı? Benim olsun dememle olmaz ki. Benim olsun dememle olacak olsa ben Düzce olsun derim.
Allah Mekke'nin yerini orada yaratmış. Allah Vatikan'ın yerini orada yaratmış. Bu değişmez. Allah efendim Mescid-i Aksa'yı orada, Tur-i Sina'yı da orada yaratmış. Allah af buyurun merkebe değil de arıya vahyetmiş. Belli yerleri seçmiş. Ne zaman İstanbul fethedilmiş, o zaman İslam dünyası bir devlet olabilmiş. Ne zaman İstanbul işgal edilmiş, o zaman İslam dünyası paramparça olmuş. Cenab-ı Hakk'ın belli yerlere yüklediği misyonlar var. İstanbul'un böyle bir misyonu vardır. Almanlar yıkılıp parçalandığı zaman Bonn'u kent yaptırdı işgalciler. İki Almanya birleşti, ilk yaptığı şey Berlin'i başkent yapmak. Almanlar aptal mı? Neden Bonn'u bırakıp Berlin'i başkent yapıyorlar şimdi? Çünkü Bonn yenilmiş, perişan olmuş, parçalanmış, mahvolmuş Almanya'yı hatırlatıyor. Berlin büyük Almanya'yı hatırlatıyor da onun için. Ankara Osmanlı'nın yıkılışını hatırlatıyor. İslam dünyasının paramparça oluşunu hatırlatıyor. Cinayetleri hatırlatıyor, ihanetleri hatırlatıyor, dinsizliği, imansızlığı, zulmü hatırlatıyor. İstanbul Osmanlı'yı hatırlatıyor. Yalnız, yalnız, yalnız bize değil, bütün İslam dünyasını hatırlatıyor. Hemen Osmanlı deyince saltanat filan da gelmesin aklına kimsenin. Osmanlı'nın altyapısında tevhid, hilafet, eyalet olduğu için o birliktelik meydana geldi. O konuya sonra girerim. Bu vesileyle başka bir konuşmamda, konferansımda, bu vesileyle biraz kopuk oldu. Şu gergin ortamda kendime de imkan nispetinde hakikaten hakim olmaya çalıştım. Kimsenin kalbini kırmak istemedim. Sadece gerçekten yanan, İslam için, devleti için, milleti için yanan, akan kanlar için, ölen insanlar için yanan ben, hissiyatıma hakim olmaya çalıştım. Ama bu arada size faydalı olmaya çalıştım. Ve bu esnada bu heyecan ve heyecan içinde konuşurken kastetmediğim halde sizi kıracak herhangi bir söz ağzımdan çıkmışsa önce Allah'tan af, sonra sizlerden af istirham ediyorum. Hepinize hürmetlerimi arz ediyorum ve bacılarıma diyorum ki Hepinize diyorum ki tohum saç. Bitmezse toprak utansın, hedefe varmayan mızrak utansın. Hey gidi küheylan koşmana bak sen, çatlarsan doğuran kısrak utansın diyorum ve bacılarımıza da çatlamayacak efendim küheylanlar doğurmalarını, yetiştirmelerini istirham ediyor, saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Kıymetli kardeşlerim, milletvekilimize bu güzel konuşmalarından dolayı Allah razı olsun diyerek.